itopya.com'un alışılagelmiş serilerinden olan haftanın ürünüyle tekrar karşınızdayız ve bugün yanımızda GameBooster'dan GB-3218CF oyuncu monitörü bulunuyor. Bu monitörün zaten direkt olarak boyutları dikkatinizi çekmiştir çünkü 32 inçlik bir monitörle karşı karşıyayız. Ancak bir monitörle ilgilendiğimiz için burada ilk önce yenileme hızı ve tepki süresinden bahsetmek istiyorum. Burada 180 Hz'lik bir yenileme hızı bizi karşılıyor. Bildiğiniz gibi 144 Hz bizim için artık standart gibi bir şey oldu ve 180 Hz bu standartın ötesinde bir değer olarak ön plana çıkıyor. Yenileme hızının yüksek olması sayesinde görüntüdeki akışkanlık da artmış oluyor. Yani monitörümüz saniyede 180 kere görüntüleyebildiği için bir kareyi burada peş peşe 180 kare görüntülenmiş oluyor ve akıcılık da artmış oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir hareket düşünün. Şu şekilde bir hareketi. Bunu saniyede 144 kareyle aşağı indirdiğimizde akıcılığı farklı olacakken bunu 180 kere tekrarlayabiliyorsak eğer daha akıcı bir görüntü bizi karşılayacaktır. Çünkü aradaki hareketleri daha fazla göstermiş olacağız. Bunu en net bu şekilde açıklayabiliriz. Bu yenileme hızının en yakın arkadaşı tabii ki tepki süresi. Burada da bizi 1 ms'lik bir tepki süresi karşılıyor. Bu değerin MPRT değeri olduğunu belirtmek istiyorum. Bu tepki süresi nedir diye soracak olursanız da bildiğiniz gibi ekrana bir görüntü geliyor, ardından diğer görüntü geliyor. Bu görüntü geçtiği zaman ekranda yani panelde önceki görüntünün bir lekelenmesi, bir hayaletlenmesi yani ghosting dediğimiz olayın olmaması için bu değerin düşük olması gerekiyor. 1 ms'lik değerin de standart değer olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada yenileme hızı ve tepki süresinin birlikte iyi bir şekilde çalıştığını belirtebiliriz. Monitörün paneline baktığımızda ise burada bizi VA panel karşılıyor. Oyuncuların sevdiği panellerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten curved yani kavisli monitörlerde genel olarak VA panel daha çok önümüze çıkıyor. Bu panelin ayrıca 300 nitlik bir parlaklığı da bulunuyor. Bu değerin de oldukça iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Yani standartlarda güzel bir değer bizi karşılıyor. Zaten renk gamutuna baktığımızda ise bu standartları görüyoruz. sRGB'nin %102'sini, NTSC'nin ise %72'sini karşılıyor bu panel. Oyunlarda bize yardımcı olması için oldukça güzel iki yazılımsal özellik de yine monitörümüzde bulunuyor. Bunlardan birincisi FreeSync Premium, diğeri ise G-Sync uyumluluğu. Yani bu ekranda görüntülerde yırtılmalar olabiliyor, bazen oyun içerisinde bazen kırılmalar yaşanabiliyor. Bu teknolojiler sayesinde bunların önüne geçmiş oluyorsunuz ve yenileme hızı ve tepki süresinin bu gücünü en iyi şekilde oyunlarda görmüş oluyorsunuz. Oyun keyfiniz bölünmemiş oluyor. Oyun keyfini yaşarken göz sağlığını korumak da oldukça önemli tabii ki. Burada da yine iki teknoloji ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi Flicker Free yani titreşim azaltma. Biz her ne kadar göremiyor olsak da bu görüntünün arka planında bizim beynimizin algılayabildiği, gözlerimizin algılayabildiği çok ufak titreşimler yaşanabiliyor. Ve bu titreşimler bizim gözümüzü yoruyor, başımızın ağrımasına sebep olabiliyor. Flicker Free yani titreşim azaltma teknolojisi de bunun önüne geçiyor ve bizim daha rahat bir şekilde monitörü kullanmamıza olanak sağlıyor. İkinci teknolojisi düşük mavi ışık teknolojisi. Bu da yine bizim gözümüzü rahatsız eden, başımızın ağrımasına sebep olan mavi ışığı azaltarak daha rahat bir kullanım olmasına olanak sağlıyor. Bu teknik özellikleri bir kenara bırakırsak şimdi biraz da fiziksel özelliklere gelecek olursak burada bizi tabii ki en önce karşılayan değer 32 inçlik oldukça devasa boyutu. Bu sayede hikayeli oyun severlerin ve konsol oyuncularının bu monitörü çok seveceğini söyleyebiliriz. Çünkü büyük ekranda oynamak konsol oyuncularının zaten alışık olduğu ve sevdiği şeylerden bir tanesi.
Bilgisayarda hikayeli oyun severler de özellikle 24 inçten geçiyorsa 32 inçte oldukça farklı bir deneyim yaşayacaklardır. Bunu söyleyebiliriz. Bu deneyime pozitif katkı sağlayan en büyük detaylardan biri de tabii ki monitörümüzün kavisli yapısı. Burada bizi 1500R kavisli bir yapı karşılıyor. Bildiğiniz gibi R değerinden önceki sayı ne kadar büyük olursa monitörün kavisi o kadar azalmış oluyor. Genelde 1800R monitörlere alışmışsınızdır ancak burada 1500R bir kavis bizi karşılıyor. Bu değer ne kadar küçülürse monitörün kavisi de o kadar artıyor. Kavisin artması neye yarıyor peki? Görmüş olduğunuz gibi monitör karşınızda düzken daha düz bir panele bakıyorsunuz. Ancak monitör kavislenmeye başladıkça sizi çevrelemeye, sizi sarmaya başlıyor. Bu sayede az önce bahsettiğim hikayeli oyunlara veya yarış oyunlarında oyunun içerisine çok daha güzel bir şekilde girebiliyorsunuz. Çok daha akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. 32 inçlik panelinde Full HD bir çözünürlük sunuyor GameBooster'ın monitörü. Bu değer kafalarda soru işareti yaratabilir tabii ki. Ancak 32 inçlik bir monitörü çok yakından kullanmayacağınızı, biraz uzaktan kullanacağınızı düşünürsek, ayrıca fiyat performans bir 32 inç monitör aradığınızı düşünürsek 1080p'lik çözünürlük sizin için çok bir problem olmayacaktır. Görüntüde çamurlanma hissini kesinlikle hissetmeyeceğinizi söyleyebilirim. Yapısına baktığımızda ise kenardaki çerçevelerin görece ince olduğunu söyleyebiliriz. Kalınlık olarak da kavisli olmasına rağmen çok kalın bir yapısı bulunmuyor. Gayet güzel bir monitör olduğunu söyleyebiliriz. Masada çok fazla yer kaplamıyor. Zaten ayakları da aynı şekilde masada çok fazla yer kaplamayan bir yapıya sahip. Ayrıca alaşımlı metal bir ayağı bulunuyor. Bu da sağlamlık açısından önemli detaylardan bir tanesi. Bu ayağın ergonomik anlamda desteklerine gelecek olursak da sadece görmüş olduğunuz gibi sağa veya sola dönme yeteneği bulunuyor. Bunun dışında yükseklik ayarını yapamıyorsunuz. Ancak eğim ayarını da yine monitörde yapabilirsiniz. Her ne kadar siz görmeyecek olsanız da belki gece vakti ışıkları kapattığınızda duvara yansıyınca görebileceğiniz bir RGB'si de arka planda bulunuyor. Bunun da tatlı bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Görüntü bağlantı noktalarına baktığımızda ise burada bizi bir adet DisplayPort 1.4 ve bir adet de HDMI 2.0 bağlantı noktası karşılıyor. Genel özellikleri bu şekildeydi monitörümüzün. Daha detaylı bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yine satın almak için açıklamalardaki kısımdan internet sitemize gelebilir veya mağazalarımızdan ürünü satın alabilirsiniz. itopya.com'da tabii ki kampanyalar ve incelemeler bitmiyor. Bunlardan haberdar olmak için de bizi sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.